Oyuncu ve sunucu Kenan Işık, iki bin on dört yılında beyin kanaması geçirmişti ve yıllardır bitkisel hayatta yaşıyordu. Kenan Işık'ın vefat ettiği haberi sevenlerini üzdü. Oyuncu ve sunucu Kenan Işık'ın vefat ettiği haberi sevenlerini üzdü. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının ilk sunucusu olan Kenan Işık, Mart iki bin on dörtte geçirdiği beyin kanaması nedeniyle uzun süredir bitkisel hayatta yaşıyordu ve evinde tedavi görüyordu. Henüz ailesi Kenan Işık'ın cenaze töreni ile ilgili bir açıklama yapmadı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Malatya'da dünyaya gelen tiyatro sanatçısı Kenan Işık, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bitirdi. Kenan Işık bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü sanatçısı oldu. Kenan Işık ayrıca Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmenliği yapmıştı. Sanatçı devam eden kariyeri boyunca çok sayıda tiyatro oyunu yazdı. yirmi bir Mart iki bin on dört tarihinde spor sonrasında saunaya giren Kenan Işık'ın sauna sonrasında fenalaşıp dengesini kaybederek kafasını yere çarptığı bildirildi. Bilinci kapalı halde hastaneye kaldırılan ve beyin kanaması geçiren Kenan Işık'a müdahale edildi. Kenan Işık on yıldır bitkisel hayattaydı.